Merhabalar, ben Leyla Altın, estetik direktörüyüm. Ece Erken'le Haftanın Uzmanları programına konuk oldum. Kendisiyle lazer epilasyon, cilt bakımı, kamuflaj makyaj ve diğer güzelliğe dair merak edilenleri konuştuk. Keyifli seyirler diliyorum.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Selman Bey ile birlikte yine konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz.
Merhabalar.
Evet, bugünkü konuğumuz Leyla Altın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Estetik direktörü.
Evet, hı hı.
Hemen ilk sorumla başlıyorum.
Tabii ki.
Lazer epilasyon kaç yaş aralığında yapılır?
Ee, bu konuda ergenliğe girmek çok önemli açıkçası. on iki ila on altı yaş arasında eğer ki hormonal herhangi bir problem yaşamıyorsa e, problem ne olabilir? İşte kızlar düzenli regli görüyorsa eğer lazer epilasyona başlayabilir. Erkeklerde de herhangi bir tedavi kullanımı yoksa, ilaç tedavisi kullanmıyorsa lazer epilasyona başlayabilir. Herhangi bir problem söz konusu değil.
E, bu konuda kullanması gereken en doğru cihaz hangisidir?
Hı hı. Burada da ten rengi, kıl rengi çok önemli. Çünkü öncelikle mutlaka kıl analizi yapılması gerekiyor. Çünkü çok farklı cihazlar var. Her kıl tipi aynı olmadığı için de bu konuda da mutlaka kıl analizi yapılıp sağlıklı bir şekilde uzman desteği alarak cihaz tercihi yapılabilir.
Tabii yaz geliyor, çok e, <laughs> kıymetli bir konu bu lazer, kıllar açısından da.
Kesinlikle öyle, evet.
Yüzde yüz kıllar gidiyor mu peki?
Bu benim en çok aldığım sorulardan bir tanesi. yüzde yüz tabii ki de gitmiyor. Ee, anatomik olarak vücudumuzun belli başlı yerlerinde kıl köklerimiz tabii ki de kalıyor. Ee, tek tük de olsa kalabilir. Bunlar nerelerdir? Ee, işte kıl folikülünün fazla beslendiği yerlerde, mesela işte kollarda e, yüzde altmışa yakın dökülmeler olabiliyor. E, koltuk altında çok çabuk bitiyor çünkü kıl kökleri çok fazla bes- besleniyor. Bu şekilde.
Peki yazdan konuşmuşken yazın yapılabilir mi bu işlem?
Yazın tabii ki de yapılabilir. Artık çok soğuk diyot lazer epilasyon cihazları mevcut. Herhangi bir problem söz konusu değil. E, çok eskiden çok e, hibrit cihazlar vardı. Sıcak üflemeli cihazlar, fakat günümüzde şu an yazında yapılabilir. Sadece şuna dikkat etmek gerekiyor. Vücudumuzda herhangi bir yanık söz konusu olmamalı veya tahriş olmamalı. Onun dışında da yapılabilir.
Peki e, cilt bakımından bahsedelim. Cilt bakımı rutini nasıl olmalı?
Evet. <laughs> Hı hı. Cilt bakımı rutini cilt yapısına göre değişiyor. Mesela çok yanlış bilinen, doğru, daha, daha doğrusu doğru bilinen yanlışlar var. Bunlar nelerdir? Kendimize ait bir cilt bakım rutini oluşturuyoruz ama öncelikle cildimizin buna uygun olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü örnek veriyorum, cildimizde koyu lekeler var. Kendimize bir rutin oluşturduk bu lekelerin gitmesi adına. C vitamini kullanıyoruz mesela. C vitamini antioksidan içeren bir maddedir. E, bu çok fazla oksitlenme yapabiliyor güneş ışınlarına maruz kalırsa eğer veya U V ışınına maruz kalırsa. E, bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. En doğru cilt bakım rutini şudur. Gece uyumadan önce cildimizi e, yüz yıkama jeliyle temizleyip sonrasında cildimize uygun bir serum kullanıp e, uyumak. Mutlaka güneş kremimizi ihmal etmemek. Cildimize uygun peelingler kullanmak. Bu şekilde temizlemek.
E, bu işlemler muhakkak aralığı da önemlidir. Hangi aralıkta yapmak gerekiyor bu işlemleri?
Tabii, evet. Hı hı. Şimdi o da yine cilt yapısına göre değişiyor.
Cilt, evet.
Ee, belirli aralıklarda bir ayda da, yani ayda bir de olabilir, iki ayda bir de olabilir. Cildimizin sebum dengesine bağlı bu. Ee, o yüzden cilt yapısı neye uygunsa açıkçası rutinleri de ona göre belirliyoruz.
Peki her cilte cilt bakımı yapılabiliyor mu?
Hayır, kesinlikle yapılmıyor. Örneğin çok fazla aktif aknelerimiz var veya kılcal damarlarımız çok yüzeyde, e, pul pul döküntüler var cildimizde. Bu tarz ciltlerde tahrişe neden olabilir cilt bakımları. Çünkü öncesinde cildi yumuşatmak ve temizlemek adına e, buhar tutuluyor yumuşatılması adına. Bu da cilde zarar verebiliyor. O yüzden mutlaka cildimizin e, bakıma uygun olması gerekiyor. O yüzden her cilt bakı, yani her cilde bakım yapılmıyor. Bunun için mutlaka doktor desteği veya uzman desteği gerekiyor.
Evet, diğer bir sorumuz kamuflaj makyaj.
Tabii.
Her ne kadar bir fikir verse dahi e, en azından sizden dinleyelim.
Hı hı.
Nedir? Neyin nesi?
Tabii ki kamuflaj makyaj e, şu an çok popüler bir uygulama açıkçası. Yeni de bu uygulama Türkiye'ye yeni yeni geldi. Şu an kadınların çok büyük kurtarıcısı. Kamuflaj makyaj nedir? Ameliyat yara izlerinde, jilet izlerinde, genital bölge kararmalarında, koltuk altı kararmalarında, yani vücudumuzda pigment bakımından renk tonu eşitsizliği sağlayan yerlerde e, kamufle adına yapılan kalıcı makyaj işlemleridir. Kalıcı makyaj e, denilmesinin nedeni de vücudunuza uygun renk tonunu sağlayarak derinin bir kat altına yapılan bir boya uygulamasıdır. Bitkisel boyadır tamamen. E, sağlık açısından herhangi bir problem de arz etmiyor.
Yan etkisi?
Yan etkisi kesinlikle söz konusu değil çünkü bitkisel boyalarla yapılıyor zaten. Ayda bir defa seans olarak düzenleniyor. E, gayet güzel sonuçlar veriyor ve oradaki renk tonu eşitsizliğini de yüzde seksen yüzde doksana kadar kapatıyor.
Kaç seansta kapatıyor?
Genelde bir ila üç seans olarak düzenleniyor. Dördüncü seans çok fazla görmüyoruz. Burada da ten rengi, vücudumuzda oluşan e, yanık izleri örnek veriyorum veya e, yara iz var, onun derinliği çok önemli. E, boyutu çok önemli.
Hmm.
Burada boyut küçükse veya derinlik çok kısaysa, azsa bir ila üç seans ama çok fazlaysa dört seansa kadar da olabiliyor.
En çok hangi bölgeler tercih ediliyor?
Koltuk altı kararmaları, genital bölge kararmaları ve e, özellikle ameliyat izleri, yani örnek veriyorum karın germe, işte meme operasyonları, bunlar da ister istemez dikiş izleri oluyor. Bunlar da çok güzel kamufle yaparak güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Peki bu işlem tekrar az önce sorduğum gibi yazın uygulanabilir mi?
Hı hı.
Bu
Kesinlikle uygulanabilir çünkü işlem sonrası ağrı acı söz konu değil. E, yara yapmaz, kabuklanma yapmaz, duş alabilirsiniz aynı gün. Normal hayatınıza da devam edebilirsiniz. Herhangi bir problem söz konusu değil. Bir de en önemli noktalardan bir tanesi de şu, on seneye kadar da kalıcılığı var.
Aa, çok
Evet, geçmiyor
enteresan.
iyiymiş.
kesinlikle. Yani o konuda danışanlarımız da çok mutlu.
Gayet uzun bir süre.
Kesinlikle öyle. Yazın da herhangi bir renk tonu eşitsizliği yaratmıyor.
Ve sağlığa da bir yan etkisi yok değil mi?
Hayır, kesinlikle herhangi bir yan etki söz konusu değil.
Evet.
Çünkü işlem yaparken ağrı acı yok, yara yok, kabuklanma yok. O yüzden sonrasında da herhangi bir reaksiyon göstermiyor.
Ne zaman yapıyoruz Ece Hanım?
Aa, hemen gidiyoruz <laughs> hocam.
<laughs>
Peki son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki.
Ee, ya son olarak söylemek istediğim şey şu, bir şeyler yapılıyorsa eğer, özellikle kadınlardan bahsetmem gerekirse mutlaka e, araştırılmalı, doğru yerde doğru işlemler için bu çok önemli. Ee, öncesi ve sonrası fotoğraflar yayınlıyor, yayınlıyorlar mesela şu an. Mutlaka yerinde gidip doğru bir analizle, e, doğru bilgiler alarak işlem sonrasında başlanmalı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Leyla
Ben
Çok teşekkür
Hanım.
teşekkür ederim.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, bugün Leyla Altın'ı e, burada misafirimiz oldu. Teşekkür ediyoruz kendilerine verdiği bilgiler
Ben çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
için.
ederim.
Ve yine yeni bir Haftanın Uzmanları programında daha görüşmek üzere.
Tekrar birlikte olalım.